Arkadaşlar az önce annem geldi, o yüzden kapatmak zorunda kaldım. Şimdi devam ediyoruz. Ne yiyeceğimizi ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şu an açım zaten. Hiçbir şey yemek istemiyorum. Hani eğlenecek bir şey yok. Televizyon mu izlesek acaba? Bence izleyelim. Geçen cumartesi Kuzey Yıldızı başlamıştır. Umarım siz de izlemişsinizdir arkadaşlar. Çok güzel bir dizi. Yani bence siz de olur. Bence o diziyi siz de, de izleyin. Bence de izleyin yani. Çok güzel. Arkadaşlar e, Acemi Anneler. Acemi Anneler oynuyor. Acemi Anneler oynuyor arkadaşlar. Kapıyı örteyim, kapı açık kalmış. Arkadaşlar kapıyı örttüğümüze göre Acemi Anneleri izlemeyelim bence. Değiştirelim. Bir şey oynuyor. <laughs> Şimdi T V sekizi açıyoruz. Doya Doya Moda. Değişikmiş. Ben Doya Doya Moda'yı çok izlemiyorum yani. Biliyor musun? Şimdi hepiniz biliyorsunuzdur. Zuhal Topal'la yemek. Ya hep çıkıyor. Hep çıkıyor. Niye çıkıyorsun ya? Ama bak bazen bir şey izleyeceğiz. Yani yemek yapıyorsunuz. Başka bir şey yapmıyorsunuz ki. <laughs> Şimdi arkadaşlar. Öf, hiçbir film yok ya. Hmm. Arkadaşlar hiçbir film bulamadım. Yüzleşme diye bir film var. Çok garipmiş adı. Şimdi Star'a gidelim. Ya yine mi reklam ya? Ya abi reklamımız hiç güzel değil ki ya. Reklam ne ki ya, biliyoruz. Arkadaşlar e, bakmak istiyorum şeyi, televizyona. Yani pek kişi yok. Canım çok sıkılıyor. Benim en canım sıkıldığında ne yaptığım şey balkona çıkmak. Çünkü insanları gördüğüm zaman sanki canımın sıkıntısı gidiyor gibi. Arkadaşlar e, ben aslında dışarıda da sizinle YouTube çekmek istiyorum. Ama yani internet olmuyor. Ben de anlamıyorum. Bu internetten çok gıcık kapmaya başladım. Hatta bu internetlerden böyle ki gıcık kapmaya başladım ki sanki yumruk vurasım geliyor. Hatta şey kan, bizim kanalımıza girip oradan yayınları, yayınlıyorum videolarımı arkadaşlar.
O yüzden de oradan yayınlıyorum ama sonra dışarıya çıktığımız zaman internet olmadığı için size video gönderemiyorum arkadaşlar. Sim kartını annem verse, bu aslında bu e, çektiğim şey cihaz tablet. Benim çektiğim cihaz tablet arkadaşlar. Ve e, benim e, çok ses geldi. Çok ses geldi. Ya abi ya birazcık yavaş ol ya. Ne ses çıkarıyor ya? Başlayacağım ya senin motorunda. Şimdi arkadaşlar benim kullandığım cihaz e, benim kullandığım cihaz tablet arkadaşlar. Benim kullandığım cihaz tablet, evet. Ve bu tablet sim kartlı, yani sim kartla oluyor arkadaşlar, sim kartlı. Ve e, sim kartlı olduğu için ancak sim kartı takınca e, internet oluyor. Dışarıdan anca öyle çekebiliyorum. Ama sim kartı olmayınca internet olmuyor hatta. Hatta dışarıda bile çekemiyorum. Çünkü o zaman internet olmuyor. Çünkü sim kartıyla anca internet oluyor. Belki bir gün annemi ikna edersem, e, sim kartını alırsam sizinle birlikte dışarıda arkadaşlarımla sizinle video çekebilirim arkadaşlar. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur yani. Lütfen beğenin. Çünkü ben daha yeni başladım. Arkadaşlar hatta. Şimdi hatta derken bakalım mutfakta birisi var mı? Mutfakta birisi var mı? Arkadaşlar annem var. Yani ben zaten şu an aç değilim. Ya şu kola da bitmeseydi daha iyi olurdu. Şu kola bitti mi? Şimdi e, ne yapsak ya? Ne yapsak? E, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ve acaba benim odama mı gitsek? Öyle düşünüyorum ben. Önce odama gidelim. Gidiyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar odam. Şöyle gösteriyorum. Odam. Birazcık rezilliğimi görüyorsunuz. Özür dilerim. Ama olsun. Bu arada burada bir sürü Barbie'lerim var. Barbie'lerimi pek gösteremiyorum. Evet böyle. Hatta gardırop bile var. Bir dakika, şu çekmeceyi kapatamadım. Niye kapanmıyor? Heh. Şöyle gardırop. Şu kapı da kendi kendine açılmasın.
Şimdi arkadaşlar kapıyı örttüm. Bak buradan da pencereden görünüyor. Buradan da benim odamın penceresi arkadaşlar. Aslında birazcık düzenliyim.